Servisimize gelen aracın kalkış yapmama şikayetiyle geldi. Şimdi cihaza bağlayacağız. Öngörümüze göre basınç kaybı var araçta. Basınç kaybından şüpheleniyoruz. Bir cihaza bağlayıp testlerimizi öyle gerçekleştireceğiz. Başlıyoruz. O zaman elektroniğe giriyoruz. Cihazımız online'dır. Sızıntısı, hidrolik sızıntısı. Hidrolik pompa boşluk koruması. Basınç kaybı var bu araçta. Tescillendi yani, bir de Kanal 30'dan da canlı olarak bakacağız. Buradan yağ kaçırmış. Yağ boşalması olmuş. Mekatronik yağıdır bu. Şu akıntılar mekatronik yağıdır. İçeride basınç tüpü patlamış olabilir. Söküp bakacağız. Araç sahibine bilgi vereceğiz. Barış, kapağı tek sök. Gelmiş mi tüp buraya?
Ama orijinal.
Şurada conta patlamış, tüp patlamış. Bakacağız şimdi ona. Şu an tüp patlak. Güçlendirilmiş tüp takıp işimizi kontrol edip geri takacağız, uygulama yapacağız. Gayemiz araç sahibini büyük bir yükümlülükten kurtarmak. Normalde bunun için mekatronik değiştiriyorlar. Biz mekatroniği geri kazanmak adına güçlendirilmiş basınç tüpü uygulayarak az hasarla, az maliyetle işin içinden çıkmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi basınç tüpünü sökeceğiz ama güvenli bir şekilde sökmemiz lazım. Çünkü basınç tüpü patlak durumdadır. Yani güvenliğini almamız için içindeki basıncı boşaltmamız lazım. Şayet boşaltmasak radyatörü kırabiliriz, ellerimize zarar verebiliriz. Yani güvenlik için şurada göster burayı. Burada bir matkap ucuyla delip basıncını alacağız. Eski tüpün basıncını alacağız. Bundaki gaye tehlike yaratmadan sökmek. Tüpü sökmüş bulunmaktayız güvenli bir şekilde. Tüpün basıncı.